When the walls are breaking down, when we fall and when
Hop geldi, hadi bakalım yapıştır. Borre gelmiş. Bir SPC 2 kadro istemiş bir de. Bu ne be? Günlük girişimiz tamam. Bakalım. Draft fişi tamam. Okey, lazım zaten bize. 85 forvet burada gördüğünüz gibi. 85 istiyordur diye tahmin ediyorum. İnşallah 86 falan filan. İkon gelmiş arkadaşlar. Buyurun. İkon burada 3 defa tekrarlanabilir demiş. Hadi. Pikler chatte 20 tane pikimiz var. Ben ilk taşı atıyorum. Geri kalanı sizindir arkadaşlar. Parçalayın. 17 ile devam, hadi bakalım. Allah 6'yı açtım. Neyse hadi 6 benim olsun. Niye bu kadar sıkıntı yaptıysam. Güzel. Birazcık fodder lütfen. 8 9. Okey. Dom dom dom. Biraz fodder abi. 19. Okey. Evet böyle ya, birazcık salla bakalım. Biraz yukarılara gidelim. 20. 1 11. Tamam. 11'deyiz. Hadi oğlum lan, bir tane buradan bir mavi görelim be. 2 Almancı Eko 2 dedi. Skriniar var. Güzel atıyor şu an. Fena değil ama. Hadi 16. Açacağız, yapacağız. Yapmaz mıyız? Yapamıyoruz zaten. Fodderları bir yere basmamız lazım. 4'ü de açtık. Boştayız. Arada bak TOTY var burada. Yokmuş. Aa. Hadi Baboli. Ulan güldür şu Murat'ı be. İkonda TOTY ikon paketinde TOTY ikon yok ya. Vallahi idare ediyoruz abi ya şu an. Yani iyi 3 tane TOTY bulduk ama bir yan hesapta işte o bizi birazcık üzüyor. Keşke o da burada olsaydı. Abi 75 artlara olan inancım hiç bitmiyor ama hani böyle de olmaz bu abi. Gerçekten olmaz. Evet 81 ile başladık. Haaland mı geldi? Ne diyorsun Tolga? Nasıl ne yapacaksın? Ye. Gerçekten Caciko mu? Bir şey beklemiyordum zaten senden ben.
Ya yeter TOTY TOTY. Bitirdi bizi TOTY TOTY ya. Bitirdi bizi TOTY TOTY diye be abi. Haydi bakalım. <clears throat> Hadi bakalım nadir oyuncu paketini bir görelim. Maşallah ya. Gelsin bakalım. Abi Jumbo nadir oyuncu paketleri, 100K'lık paketleri çok kıstılar, çok mahvettiler ya. Niye böyle abi? Benimkilerde de yani benim paketler de çok kötü şeyler yani 80. Evet görelim bakalım 3 83 defans gelsin. Hop Mansione. Ha hiç şaşmıyor ya. Hiç şaşmıyor adam. Hiç şaşmıyor. Hiç şaşmıyor abi. Hiç şaşmıyor abisi. Hiç hiç hiç. Hiç şaşmıyor abisi hiç. Açalım açalım. <laughs> FUT 23 pozisyon oyuncuları gelsin. Puh. <laughs> Oy Trent Alexander-Arnold. Aslanımsın be. Gelsin bakalım 83 10 oyuncu paketi. Adamın kadrosuna bakmam lazım. Söz verdik diye ya. Abi ne olur ne olur ne olur ne olur. Ne olur. Hüseyin buradaymış ya oğlum. Güzel fodur oldu. Çok da düşünmeye gerek yok bence. Ama Fransa yapma. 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 Git buradan. Kim dedi oğlum pres diye? Orada biri pres dedi. Kim çağırdı bu presi? Dayı TV çağırdı presi abi. Dur bakalım. Geliyor paket geliyor dur. Ver coşkuyu ver. Ver coşkuyu ver. Allah'ım bakamıyorum şu an. Ay İtalya ya. Aa, rezillik. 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 Yapmayın ikonları. <laughs> İkonlar iptal arkadaşlar. <laughs> Hüseyin'in diline düştün şimdi. İşin bitti oğlum senin. Görelim bakalım Burak'ın ikonu kim?
Sağa doğru. Fil dişi Drogba. Ama 89 Drogba. Olmadı. Olmadı hocam. Hadi gelsin bakalım. Veli sövecek mi? Yoksa övecek mi? Hollanda Ofe. Abi defolun gidin ya. Ciddi söylüyorum. Yaz bu kart oynar ha. Abi bu OF'ler nerede ya? Evet. Buradan başlayabiliriz. Toti'yle başlıyoruz. Hugo Sanchez Totti nasıl Totti? Yapılır. Aa Eşerat 88. İyi güzel. Hadi bakalım. Buradayız. Nasıl taktiğe buradayım? Şak Totti. Yavaş. Totti derken bile inanmadım yani orada. Bir kere forvet yaptım görünmüyor. Bir kerelik, bir kerelik. Evet orta sahayla başladık. Hadi oğlum. Totti değil artık lütfen. Please. Torreira istemiyoruz. Abi ben az önce Torreira'yı vermeye niyetlenmiştim. Aleykümselam Berkay'ım, hoş geldin. Ne olur ya. Oh, hadi bakalım. 83 dubledeyiz. Gelsin. Hala aynı şeyler. Şükrü'yü vermiştik. Şükrü geleydi iyiydi. Evet hadi bakalım. 85-3 forvet oyuncusu. Neredesin? Burada mıyız? Buradayız ama sadece Volkat'la uğurluyor bizi. Salah. P. 2 sene önce gelsen Toti'ydin. Ama gelir misin? Gelmezsin. Yüzsüz. Bir Totti vermedi be. Evet buyurun. Sayılar sizin. 17 tane 83 yok burada canım. 12'deyiz. Haydi bakalım. Oy. Ben yanlış açmış da olabilirim. Yo, doğru açmışım. Haydi bakalım 3'te var mı bir şeyler? Hadi bakalım 14'te var mı bir şeyler? 5'teyiz. Yalan olduk. Baggio win midir? Değildir be sanki. Evet hadi bakalım. 1. Oy 3 kişi 1 dedi. Ne var bu 1'de böyle ya? Hiçbir şey de yok ama.
12 kapalı, 11. Okey. 11'deyiz. Bunu kendime açayım var ya. Oh. Use this wipe, yet this wipe. Çok kötü. Çok kötü attı. Çok kötü attı. Bir Alexander Arnold attı. Onun dışında başka bir şey atmadı. Son pick görelim bakalım. Evet, 17 ile başladık. 81 11 23 Genç Semih mi? Genç Semih'i görelim burada. Walkout attı Allah'tan. En azından bir işe yaradı. Stoper 87 Rüdiger. Şimdi 85 3'ü yapalım. Büyük ihtimalle duplicate vardır. Evet abi, bir 75 artılarımızı açalım, paketlere devam ediyoruz. Abi çok fark eder. Çok aşırı fark eder abi. Hani çok aşırı fark eder abi. O kadar mı ya? O çok abart. Oo güzel. O çok abart olmuş bu abi. Ciddi ciddi. Fake shot bile yapamıyorsan çok problem abi yani. O çok ağır maalesef ki. Biraz 89 89'dur ya. Golluyoruz abi, paketlere devam. 81 11. 81 11'lerin hepsi Tırtingo ya, net. Hadi bakalım Arhat'a bir abonelik gidiyor mu gitmiyor mu görelim. Yalan olduk. Ya düzgün bir şey ataydın. Ey 86 85 85. Görelim bakalım 19'da ne varmış? Totiv varmış. O da zaten düşük attı. Olsun, onu canını yerim ben. Doeki az önce vardı. Quickselleyeceğim şimdi onu. Haydi bakalım 27'deyiz. Walkout'u bulduk da kendisi yok. Oy Ruben Dias mısın be? Seviyorum Ruben Dias'ı ya. Ay walkout'u yakaladık gene de. Yapma be oğlum. Donnarumma. Gene başladık çekmeye abi Parislileri. 2'dir Paris şey 4-5'tir Parislilerle beraberiz. Discord'da kadro yorumlama odasına gönderirsen 7/24 her zaman kadronu yorumlatabilirsin abi. Her zaman. Vallahi Paris havuzundayız ha, deli gibi hem de. Gene Sergio Ramos.
Hoppa, yakaladım, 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 oley, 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 oley. Yakaladım, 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 yakaladım. <laughs> Dertledi. Bir Eder Militao da. Biri yan hesaptaydı, biri buradaydı. Bu hesap kıskandı. <laughs> Çok iyi be. 4'te 4'te. Şey 4'te 4 ne ya? Dörtledik be. Hay canını yediğim senin be. Var ya bununla oynayamayacağım diye aklım çıkıyordu. Eder Militao hani çok değil yani. Çok iyi değil. İyi değil. Evet kabul. Bununla oynayamayacağım diye hani öbür hesaba çektik ya. Vallahi billahi yükseltmelere sövdüm. Oyun beni duydu. Yani yüksek ihtimalle zaten otomatik olarak zor çıkması çok çok normal. Volkat'ı gene gördük. Oradan Ruben Dias gene. Ha Bernardo Silva güzel. Tamam. Mane'nin kadrosu olmak üzere. Bitmek üzere. Hadi gelsin bakalım. Mendy fena değil. <clears throat> 6 aç abi demiş. Al sana 6. Buyurun 9. Oy canını yerim. Az önce çağırdım ben bunu. Trent Alexander-Arnold'umuz yok mu dedim. 8. Doğru değil mi? 8'deyiz. Evet 8'deyiz. 3. Evet devam arkadaşlar. Söyleyin. Hızlı hızlı tırtalım. Gakpo Muniain. Yine Williams alayım. 11 açık galiba ya. Bakarız ama. Bitmedi be. Yani kapalı yani. Ana. 14. Bu benim. Laps. Dance dance. 15 açtım ya Mete. Kaç tane 15 açayım? Kaç tane açam? Kaç tane? Oy. Gel be hadi Mane'yi bitirebilelim artık be abi. Güzel. 89 87. Haydi abi. Hop Volkat hadi oğlum. Ruben Dias mı? Ruben Dias da bir şey de. Tamam. 87. Şimdi bitiyor değil mi? 2.87 bitmiş olması gerekmiyor mu?
Volkat güzel. Şu şeyi bitirelim ya artık. Abi Alexander Arnold kopyaydı. Başka bir tane atsan hani yapsak güzel olma mı ya? Adamsın. Gel bakalım Volkatlar satılabilir olsun yeter. Cross de adamsın. Cross ne kadar? Yok be baba. Ben çok eski bir koltukta takılıyorum o yüzden. Oyuncu koltuk. Tamam da eski koltuk. Yani ben fiyat bazlı falan filan da durumlarını çok bilmiyorum. Meo de. Oy kimi çok güzel be, satılabilir. Bir satılabilir paket daha açacağım aradan. Evet, Jumbo Premium altını açalım. Çık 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 çık. Güzel bir pik falan filan da çıkar. Polibracığım teşekkür ederim. Oradan bakacağım. 84 oyuncu söyler misin reis? Ucuz. Savic var. 3300, 3200. O civarlarda. Savic var. Şu an galiba 84'lerin hepsi öyle. Tamamdır. 320'de durduk.